Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elimizde çok güzel pijamaskeliler, kızlar için olan ve erkekler için olan pijamaskelilerli sürpriz yumurtalarımız var. Hemen açıyorum. Kızlar için olan sürpriz yumurta bu. İçinden bir tane baykuş kız çıkıyor böyle. Ee, bir tane ay kızı çıktı ve bir tane My Little Pony de, bu da sürpriz olarak çıkmış olmalı. Ayrıca bir tane de köpek var. Şimdi hemen bunları kenara kaldırıp erkekler için olanı açıyorum sizler için. Açıyoruz ve bakalım içinden neler çıkacak. Kafaları hemen gözüktü zaten arkadaşlar. Kedi çocuk çıktı. Ni gece ninjası çıktı. Evet, düştüler onlar. Romeo çıktı. Ha ha ha. Ve bir tane de kertenkele çocuk çıktı. Şimdi dev sürpriz yumurtamıza gelelim. Sırada dev sürpriz yumurtamız var. Önce bunu kaldıralım, kenara koyalım ve dev sürpriz yumurtamızı hemen açalım. Kapağını da şuraya koyalım. Evet, içinden bir tane harika, harika kanatlardan biri olan Dizzy çıktı. Dizzy böyle kanatları falan var. Açılıp kapanıyor. Sonra bir tane jet çıktı. Bu jet de şişme jet. Böyle bastırabiliyorsunuz. Bakın böyle bastırıyorsunuz. Geri şişiyor. Bir tane motor çıktı. Böyle dönüyor tekeri. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın bırakınca gidiyor böyle. Bir tane de araba çıktı. Evet, şimdi bunları geri yerine koyuyoruz. Ve kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.